Heh. Ya bakalım oldu valla. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün cut the rope oynuyoruz. Bu oyun insan arkadaşım olmuş. Gerçekten çok tatlı bir oyun. Bakalım başımıza neler gelecek. Hazırsanız o zaman bir geçelim. Evet. İlk öncelikle bunu kesersek, daha sonra bunu kesersek bence evet oldu. Ay bu oyun müthiş bir oyun arkadaşlar. Ben bu oyunu biliyorum bu arada. Uhu. İlk önce bunu alıyor. Ondan sonra bir daha oraya gittiğinde bunu kesiyoruz ve geliyor. Evet. Evet ama biraz zormuş bunlar bakın. Evet işte oldu. Yo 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 yo. Kaybetmeyelim aman dikkat edelim yani. Ee, gel. Ama olmaz ki böyle. Hayır. Hayır. Bari şunu alsaydım. Al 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 bunu al. Öf ya. Bir dakika tekrar gelsin buraya. Hı. Ha şöyle yapacaktık. Tamam tamam. Hatırladım. Şu an <laughs> şu an beynim yerine geldi evet. Hah, şimdi oldu. Evet, yeni karakter açılacak. Bunlar, bu sonuncuyu da kazanacak ya da ya ay çok şekersin. Şu anda yeni bir karakter açıyoruz. Evet. Oo, şaka yapıyorsun. Bu biraz daha zormuş sanırım. Heh. Evet, bunu da aldık. İlk önce şu yıldızı alalım, sonra da yedirelim. Evet. Her bir karakter için iki tane, iki el oynuyoruz. Ya iki defa, aa yok. İlk baştaki karakter için iki el oynuyormuşuz. Ama ben bilmiyordum ki böyle olmaz ki. Bakayım. Ay tamam, baştan yaptım ama oluyormuş yani. Test ettim, tamam. Tamam, çok güzel. Şimdi bunu şey yaptım. Ay yanlış yaptım. Bir dakika ama unuttum ben şu an. Yok, bundan mı kesiyorduk? Hem bundan kesiyorduk hem de bundan kesiyorduk. Sonra ay, korktum ya. Çocuğum benim. Korktum ya. İnanabiliyor musunuz? Çok korktum. <laughs> Düşecek diye korktum ya. Neyse evet, bunu da yedirdik. Bunun içine dört el oynuyoruz sanırım. iki, üç, dört, beş. beş el falan oynuyoruz galiba, vazgeçtim. <laughs> Bu ne? Ay eyvah. Şöyle bir tık. Bunu da bir tık. Ve bir dam dam dam.
Ee, bu ne şimdi? Neden böyle oldu ki bu? Ay hayır. Oo, baştan yaptım son anda. Nasıl yapacağız? Heh, şöyle yapabiliriz. <laughs> Allah kahretmesin. Ama niye böyle oluyor bu ya? Bakın bu gerçekten zormuş. Ha, şimdi anladım. Ay iyi oldu. Bakın nasıl da sevindi. Evet tamam. Evet, of, kaybetmeyelim. Ay bu çok tatlı. <laughs> Umarım gerçekten karakterdir bu yani. Hangisini keselim? Bunu keselim. Ha, baloncuk var. Bir dakika, yanlış kestik sanırım. Bunu kesecektik. Ay, dikkat dikkat dikkat. Oo, çok tatlı. Ondan sonra olmadı. Olmadı. Hop. Ya bu da olmadı. Bir dakika. Heh. Ya bakalım oldu valla. Çok tatlı bir oyun bence. Çok şeker yani. Aşırı derecede şeker. Son bir el kaldı sanırım. Hemen bunu da oynuyorum. <gasps> Bu ne böyle? Çok tatlısınız ya siz. Ama neden bu kadar tatlı olmak zorundasınız? Neden yani? Zorunda mısınız? Aa, ben böyle bir şey görmedim ya. Bu kadar tatlı olmak zorunda da değilsiniz ki ama. Hop. Hadi bakalım. Sendeyiz. Sen de getir. Hop. Şimdi anlamımıza verelim. Ay tamam, son anda baştan başlat yaptım. Hop. Ay düştü. Neyse tamam tamam. Evet. Hop. Yakala bakalım. Son anda sen yakaladın, güzel. Şimdi bu aşağı bir insin. Oy! Niye olmuyor ya? Ama çok gıcıma gitti şu an. Tamam tamam, sen üzülme. Ben baştan oynaya oynaya bunu yapacağım ama. Yapacağım. Kafaya taktım. Aa. Ya olmuyor ki bu.
Bir dakika, bunda zorlandım, evet. Bir tık zorlanmış olabilirim ama geçeceğim. Geçeceğim ben. İnşallah <laughs> geçeceğim. Ay düştü yine. Ya bütün yıldızları toplamak zorundayız değil mi geçmek için? Yani umarım öyledir ki boşuna uğraşmıyorumdur. Evet, mavi yaratığı da kazandık. Ay en güzeli bu salyangoz. Evet. <gasps> Bu ne? Ay çok değişik. Heh. Alalım, sonra şunu alalım. Hı. Ay olmadı. Ya üzüldü ama çok değişik üzülüyor. Çok tatlı üzülüyor. <laughs> Ha, dolandır sen onu. Ve bunu da şey yapalım. Kes. Hmm, ya da bu değildi değil mi? Şöyle olacak. Bir saniye. Ay yok, böyle de olmayacak. Bir saniye. Şöyle olacak. Şimdi şuradan geçiyor. İlk önce bunu kesiyoruz. Bu tarafa gidebilsin. Sonra şunu kesiyoruz. Böyle gidebilsin. Bunu kesmek yerine şu an bunu kesiyoruz. Ve annem yiyebilsin. <laughs> Evet, bu da oldu. Üç yıldız. Bu nasılmış? Oo, bu çok yavaş ilerliyor. Ne yapacağız? Dırırım. Nereden gideceğini de bilsem sanırım ben, biz bunda bir şey yapmıyoruz diye biliyorum. Evet. Bir de ip kestik. Ya ama çok da... Ya o salyangozu almak için her şeyi yaparım. Çok şeker çünkü. Ee, bak bunda biraz zorlanabiliriz. Hmm. <laughs> O bir tane yıldız alamadık ama. Ne oldu, ilerledik mi? Evet, ilerledik. Aa. Aa, yapma! <laughs> Ha, götürmüyormuş tam. Oo, korktum ya. Dur şimdi annemcim, sana vereceğim. Evet, yedi şu an. Üç yıldızı aldık ama bu sefer. Güzel, salyangoz, salyangozumuza bir adım daha yaklaştık. Çok şeker ama ben böyle bir salyangoz görmedim. Aa, dur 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 dur. Yanlış oldu. Hadi gelsene top aşağı düşecek şimdi şeker. Don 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 don. Bir tanesini alamadık ama bizim suçumuz değil yani. Kendi almadı. Ee, az kaldı. Çoğunu bitirdik. İlk öncelikle şunu şey yapalım. Aa, ne yapacağız? Bir dakika, yanlış yaptık sanırım. Aynen. Şöyle yaptım.
Ama niye gittin, daha bir tane yıldız toplayabildim. İnşallah bir şey olmaz. Yok, bir şey olmadı aynen. Ha, ben anladım. Şunu, oy, o değilmiş sanırım ama neyse, bu da oldu. Buraya gelsin. Hmm, neyden girerse neyden çıkacak. Şuna girmesi gerekiyor. Ya şaka mı yapıyor? Ay, ay. Ay tekrar başladı. <gasps> Korktum. Ha, sanırım isteyince çıkıyoruz bundan. Evet, olabilir. Bir dakika, şunu kesmeyi deneyelim sadece. Olmuyor. Aynen, bunu da kesmemiz gerekiyor. Ee, git. <laughs> Şimdi. Ya ke- kesmeseydik. Şu üçünü kessek ne olur? Ee, şöyle yapsak. Yani başka çarem yok. Direkt anlama gitti ama olsun. Evet, bir adım daha ilerledik. Ya iki adım ya da bir adım kaldı. Evet arkadaşlar, bitirmek üzereyiz şu anda. İnanabiliyor musun? Ha, zıpla zıpla. Ha, ha, zıpla. Hop. Hop. Bak gördün mü? Heh. Ay arkadaşlar, bir dakika bakayım. Küçük ablamın şekerlerine kavuşturduk. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.